Merhaba canlarım, güzel bir falda daha huzurunuzdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Ve bu falı benimle paylaştığınız için kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. O güzel gönüllerinize, o güzel yüreğinize diyorum ve falıma başlıyorum Züleyha adlı izleyicim için. Evet, burada e, ay doğmuş, e, çok güzel bir haber alıyorsun. Her istediğin eline gelecek, aydınlık günler seni bekliyor. E, karışık düşüncelerinin aydınlandığını görüyorum burada. E, ve e, yolların var gitmek istediğin ve o yollara gidiyorsun ve ileriki zamanlarda da kısa bir yoldan çok güzel bir haberin ve çok güzel bir balığın var. Bir paketin var burada gelecek. Mektup gibi güzel bir haber var. Ee, devlet dairesinden bir haber bekliyorsan o haberi alacaksın. Ee, ve burada e, bir düşmanın gözükmüş, bir köpek var ama ayakları silinmiş, artık etkisiz hale gelmiş, hiçbir şey yapamıyor. Burada bir haberim var ve burada kızgın bir yüz var. Bir şeylerden dolayı kızgın olan bir insan var. Yolların var gideceğin. Ee, ve e, burada kocaman bir balığın var. Gerçekten de ve burada da çok güzel bir köprü var. Bir karar vereceksin ve büyük bir karar olacak. Ve burayı geçtiğin zaman da istediğin çok şeyi elde edeceksin. Geleceğin çok parlak ama bu kararı verirken çok dikkatli olman gerekiyor. T harfi var. T harfli kişi kimse ondan sana güzel bir haber var. T A harfleri çıkmış. Böyle bir kişiden güzel haber alabilirsin ve mutluluk gözüküyor sana. Ee, burada da düşündüğün birisi var hayatında. Ee, ve onu düşünüp üzülüyorsun ama güzel bir aşk, güzel günler geçirmişsiniz. Haber alamadığın için üzgünsün ve mutluluğu da çok hak ediyorsun. Burada da bir olay yüzünden sana küsmüş durumda ve dargın gözüküyor. Çok sinirlenmiş, sen de üzgünsün. Hayal kırıklığı var. Ama tekrardan bir barış sağlıyorsunuz ve güzel bir şekilde bir araya giriyorsunuz. Gönülleriniz sakinleşiyor ve olay her neyse, neden dolayı kavga ettiyseniz o kısmı aşıyorsunuz ve güzel bir barış, büyük bir aşk geliyor karşınıza. İkiniz de birbirinize sarılacaksınız. Çok özlemişsiniz birbirinizi ve o kızgınlığınız gidecek. Öfkeyle karışık hareket etmişsiniz ve bir şeyler olmuş. O yüzden de üzüntü gözüküyor. Burada kılıç şövalyesi var ee, ve e, birinin aldatması, ihaneti nedeniyle bir duraklama olmuş. Ne istediğinize karar verememişsiniz. Ters an, e, ters sözler, söylenmemesi gereken şeyler söylenmiş ve hem karşı taraf üzgün hem de e, sen üzgünsün. Burada değnek e, Altılı değnek dokuzlusu var. Bir şeyler ters gitmiş. İlerlemede duraklama var. Burada kupa kraliçesi var. Ters gelmiş. Gerçekten duyguların alt üst olmuş. Çok üzülüyorsun Züleyha'cığım ve ne yapacağına karar veremiyorsun. Fakat burada joker kartın çıkmış. Aydınlık, güneşli günler, eğlence dolu günler geliyor ve artık o sıkıntıyı atma vaktin gelmiş. O kararsızlığını, sıkıntıyı atıyorsun. İlişkinize güneş kartı geliyor. Gerçekten de hem maddi açıdan hem ilişki açısından güzel günler, bolluk, bereketin akışı ve dileklerinin kabul olduğu gözüküyor. Aşkınızda barış geliyor ve tekrardan başlıyorsunuz kaldığınız yerden. Dünya kartı geldi. Zafer senin. Neyi nasıl yaşamak istiyorsan öyle olacak. İçsel güç, bolluk, bereket akışı var. Güzel günler seni bekliyor. Burada gerçekten de ölüm kartı var. Ka- biten bir, bitmek üzere olan bir ilişkinin tekrar yeni baştan canlanacağı ve başka bir boyutta, başka bir şekilde yenilenerek, tazelenerek yeniden başlayacağı anlamına geliyor. Eski kavgalar, eski kırgınlıklar bitiyor. Yerine mutlu ve güzel bir hayat geliyor sana. Ee, gerçekten de hem de bolluk bereketle birlikte geliyor. Karşı tarafta çok üzülüyor. Kaybının farkında ve kapana kısılmışlık yanılgısı var. Özgüven eksikliği, harekete geçmekten korkma var karşıdaki insanda. Bunu yapmak istiyor fakat bir türlü gelemiyor ve sana da diyor ki kart, pes etme, yarattığını koru, cesur ol ve kendine inan, her şey yoluna girecek diyor. Ve bakalım diğer kart ne diyecek. Evet, burada bir kart daha çektik. Hava kralı, parlak, tarafsız, profesyonel, diplomatik bir insan var. Aklındakileri güvenle ifade et, profesyonel tavsiye al, zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengelemeniz gerekiyor diyor. Ve her ne için edildiyse o kavga artık sonu geliyor diyorum. Burada da su kraliçesi geldi. Merhametli, sempatik, empatik, sabırlı, sevecen bir insansın. Ee, ilişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster diyor. Ve bir de ilişkiye o taraftan bak ve her ne olduysa e, alttan alarak tekrar bir şansınız olacak. Ve lütfen tekrar bir araya geldiğinizde aynı hataları tekrarlamayın. Çünkü bir sevgiyi bitirmek kolaydır. O sevgiyi yaşatmak zordur. Tekrardan bir sevgi bulmak çok zordur. Gerçekten de ve gerçek aşkı bulmuş gibisiniz. Birbirinizin içine, birbirinize güneş gibi doğmuş gibisiniz. Böyle gözüküyor ve mutluluğu da çok hak ediyorsunuz. Her ne olduysa barışı sağlayın diyorum ve tekrar o mutlu günlerinize dönüş gözüküyor. Çünkü tekrar bir birleşme gözüküyor. İkinci bir baharınız olacak. İkinci bir şansınız olacak ve ne olursunuz diyorum, bu şansınızı da Yok etmeyin. Tartışmalarla, kavgalarla vakit kaybetmeyin. Sevgiyle, güzel günler dileğiyle falımı kapatıyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Maddi manevi pırıltılı, sevgi dolu bir hayat dileğiyle kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Aşklı günlerde, mutlu günlerde kalın diyorum. Hayırlı haftalar olsun.